Herkese merhabalar. Kendimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, daha önceki çalışmalarımdan Prenses Bebe Beresi çalışmam vardı. Buna uygun eldiven çalıştım şimdi de. E, takım olması için, takım yapmak isteyenler için. E, bunun için Nako'nun Lüks Minnoş Baby ipini kullandım. E, kırmızı fiyongu için de yine aynı ipin kırmızısını kullandım. E, kağıdını kaybettiğim için ne yazık ki renk numarasını veremiyorum. E, beyaz kullandım. Çünkü krem rengini bulamadım. E, maalesef krem rengi yoktu. E, o yüzden beyazla çalışmak zorunda kaldım. Normal bildiğiniz beyaz. Evet, üç buçuk numarada şiş kullandım. E, fiyonkları yapmak için de üç numara tığ kullandım. E, iki buçuk da olur, üç de olur. Her ikisi de uyar. E, çok kolay bir e, eldiven bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parmak kısmı yok. O yüzden dümdüz örülüyor. E, haroşa örgüyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi dümdüz dediysem yani haroşa örgü. E, lastikten başlayarak yukarıya kadar hiçbir arttırma, eksiltme yapmıyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece şu e, burun kısmında eksiltmeleri var. Bu kadar. E, izlerken de göreceksiniz çok kolay olduğunu zaten. E, bir saat içinde rahatlıkla bitirebilirsiniz diyebilirim bir çiftini. E, hatta hızlı öğrenenler daha çabuk bitirecektir. Ben çok beğenerek çalıştım arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğenirseniz beğendim butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyin. E, değerli desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Benim için gerçekten çok önemli. E, evet, şimdi anlatımına geçebilirim. Bismillah diyerek başlıyorum. Arkadaşlar otuz üç ilmekle başlıyoruz. E, bunlar çok gevşek olmayan, sıkı da olmayan, böyle rahatça hareket edebilecek ilmekler olmalı. E, bunu bir buçuk metre kadar ip çözerek e, yaptım. E, çünkü biraz kenar dikişini de yapmak için e, buradan artan iplik de yapıyorum. O yüzden biraz fazla bıraktım. Evet, şimdi e, iki artı bir, yani iki düz bir ters örgüyle lastik örgüsünü yapacağız. Evet, bakın iki düz yaptım, bir de ters. Şimdi tekrar iki düz, bir ters. Yine iki düz, bir ters. Evet arkadaşlar, bunu böyle bütün sırayı yapacağım. iki düz, bir ters. Ee, ve bunu on dört sıra yapacağım. Yani birinci sırayı örüyorum şimdi. Ee, tamamı on dört sıra olacak şekilde örelim. Lastik örgüsünü ördüm. on dört sıra tamamladım. Haroşa örgüsü yapmak için tamamen düz öreceğim. Evet, ilk ilmeğimi lastikte de olduğu gibi, bakın lastikte de bu şekilde yaptım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum her sıranın başında. Evet, sonrasında şimdi düz örgüyle örüyorum. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir işlem yapmadan tamamen düz örgüyle örüyorum.
Evet arkadaşlar, sıranın sonuna kadar düz örgüyle ördüm. Örgümü arka yüzüne çevirip tekrar düz örgüyle öreceğim. Evet, ön yüzünde yapmış olduğum gibi yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın düz örgüyle örüyorum tamamen. Evet. Her seferinde e, hem ön yüzünde hem arka yüzünde e, her seferinde düz örgüyle öreceğim. Evet, hiç ters örgü kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi haroşa örgü olması için. Evet, bu şekilde öreceğim. Ee, bakın şimdi bir diş örmüş oldum böylece. Yani sırayı tamamladığımı farz ederseniz. Evet. Ee, ön yüzünde bir düz, arka yüzünde de bir düz sıra ördüm. İki sıra örmüş oldum. Ee, ama gördüğünüz gibi bir tek ters sıra oluşuyor. Ee, burada daha ayrıntılı bir şekilde görebilirsiniz. Bakın e, her iki sırada bir ters örgü oluştuğu için buna bir diş deniyor haroşada. E, bunu e, on iki diş olacak kadar örelim. E, on iki diş yani yirmi dört sıra yapıyor. E, burada on iki haroşa dişi olacak kadar e, örelim, tamamlayalım. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, on iki diş haroşa örgüsünü ördüm, tamamladım. E, şimdi bu sırada, evet, ön yüzündeyim. Bu sırada eksiltmelere başlıyoruz. Evet, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğimi de ikisini bir alıyorum. Bir eksiltmiş oldum böylece. Evet, şimdi e, tam ortadaki ilmeğe kadar düz örgüyle öreceğim. Evet, sayalım şimdi. Tam ortaya, e, tam ortadaki ilmeği bulmak için iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedinci ilmeğimiz, yani şu ilmek e, tam ortadaki ilmek oluyor. Bunu şimdi her iki tarafındaki birer tane ilmekle birlikte üçünü bir alacağım. Evet, bu ortadaki üç ilmeğimi üçünü bir alıyorum. Evet, böylece iki ilmek eksiltmiş oldum. Evet, düz örgüyle sona kadar gideceğim. Orada da bir eksiltmemiz var.
Evet, son üç ilmeğim kalana kadar örüyorum. Evet, bakın kaldı. Şimdi bu iki ilmeği ikisini bir alıyorum. Evet, sondaki ilmeği de düz örgüyle alıyorum. Yani burada ne yaptık? Baştan bir tane eksiltme yaptık ikili alarak. Tam ortadaki üç ilmeği üçünü bir aldık. Ee, böylece iki ilmek eksiltmiş olduk ortadan da. Ve en sondan da yine bir e, ikili ilmek alarak bir ilmek eksiltmiş olduk. E, şimdi bunu arka yüzüne çevirip bir sıra örgüsünü öreceğim, yine düz örgüsünü. E, bu işlemi dört kez tekrarlayacağım. Yani bu yapmış olduğum şu eksiltmeleri e, dört sırada tekrarlayacağım. Arka yüzünde değil, sadece ön yüzünde. Evet, yani bu sırada arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyorum. Tamamen düz örgüyle örüyorum. Yine haroşa örgüsünü devam ettiriyorum. Evet, bu şekilde dümdüz öreceğim. Ee, ön yüzüne gelince yine aynı işlemleri tekrarlayacağım. Evet, arka yüzündeki örgüsünü tamamladım. Düz örgüyle ördüm. Evet, yine ön yüzüne çeviriyorum. Bir alt sırada yapmış olduğum eksiltmeleri bu sırada da yapacağım. Dediğim gibi dört sıra olacak tamamı. Evet, ilk ilmeğimi aldım. İkinci ve üçüncü ilmeğimi ikisini bir alıyorum. Tam ortaya kadar örüyorum. Düz örgüyle. Evet, üçlü eksiltme yapmış oldum. Şuradaki buraya kadar geliyorum. Bakın geldim. Burada. Şimdi bu tam ortadaki ilmek olacak. Hemen her iki tarafındaki ilmeklerle birlikte bu üçünü bir alıyorum. Yine üçünü bir aldım bakın. Aynı noktada. Yine sona kadar gidiyorum. Düz örgüyle. Evet arkadaşlar, daha önce de söylediğim gibi bu haroşa olduğu için hiç ters örgüyle örmüyoruz. Tamamen düz örgü. Yine üç ilmeğim kaldı. İkisini bir alıyorum. Sondaki ilmeğimi de düz örgüyle alıyorum. Evet, e, bu ikinci eksiltme sırası oldu. Birincisi e, altta bir alt sırada yapmıştık. E, ikincisini de şimdi bu sırada yaptık. üç ve dördü tamamlayıp devam edelim. Arkadaşlar dört sıradaki eksiltmelerini tamamladım. Bakın şöyle göstereyim. Evet, ilk bu sırada eksiltme yapmıştık. Bu iki, bu üç, bu da dördüncü sıra. Ee, ön yüzlerinde eksiltmelerini tamamladık. Arka yüzlerinde hiçbir işlem yapmadan düz örgüyle ördük. Ee, şimdi böylece on yedi ilmeğim kaldı. Bu on yedi ilmeğimi de üçer üçer alarak eksilteceğim.
Evet arkadaşlar, şöyle üçerli alıyorum. üç ilmek aldım. Hemen sıradaki üç ilmeği de alıyorum. Evet, yine sıradaki üç ilmeği düz örgüyle alıyorum. Evet, böyle üçerli üçerli sıranın sonuna kadar alarak gidiyorum. Evet, sonda iki tane kaldı, sorun değil. Onu da ikili alıyorum. Evet, bakın altı ilmeğim kaldı. Arka yüzüne çeviriyorum. Evet, arka yüzünde de yine üçerli alıyorum. Fakat bu sefer aktarıyorum. Bu tarafa yine üçlü alıyorum. Yine bu tarafa aktarıyorum. Böylece tamamen kesmiş oldum. Bitirmiş oldum. Burada da sıfırlanmış oldu ilmeklerimiz. Evet arkadaşlar, buradan ipi keserek çıkartıyorum. Evet, dediğim gibi şu başlarken bırakmış olduğum, fazla bıraktığım iple kenar dikişini yapacağım. Terse katlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ters yüzündeyim. Hemen bakın buradaki en baştaki, şu en baştaki ilmekten hemen bir ilmek çıkaracağım. Evet, tam ucu ucuna denk gelmesi gerekiyor. Orada bir açıklık olmaması için. Yani şöyle bir e, diktikten sonra şöyle bir düzgünlük olması için. Evet, şimdi bakın sırayla her ilmekten alacağım. Evet arkadaşlar, buradan aldım. Şimdi arka, arkadaki e, kenardan da alacağım. Şöyle tam en kenardaki ilmeği alalım. Kenardaki bir ilmek, yani şu bir ilmek üzerinden dikeceğiz. Evet. Bu şekilde çıkartalım ilmeği. Sonra da buradaki ilmekten de çıkartalım. Evet, yine sıradaki, bakın şu en kenardaki ilmeğe batıyorum. Şöyle karşılığından da batıyorum. Oradan bir ilmek çıkartıyorum. Buradan da geçiriyorum onu ve buradaki ilmekten de çıkartıyorum. Bakın böyle.
Evet, hiç ilmek atlamadan böyle karşılıklarını da alarak, e, bir de çok sık olmamasına dikkat edelim. Örgü olduğu için esnek bir dikiş olmalı. Buradan batıyorum. Karşılığından da batıyorum. Buradan da çıkartıyorum. Evet, böylece zincir dikişi yapmış oluyorum arkadaşlar. Çok düzgün bir dikiş oluyor. Bunu tavsiye ederim. Ee, bunu yapmak istemezseniz normal e, dikiş ipliğiyle, dikiş iğnesiyle dikebilirsiniz. Evet, bunun sonuna kadar böyle geleceğim. Evet arkadaşlar, sona kadar geldim. Bakın fazla da ipim kalmadı zaten, ancak yetti. Şu en son ilmeklerden de geçerek şöyle alıyorum. Bakın burada e, artan ipim var. Şöyle örgünün ucunda. E, şurada bir sivrilik oluşmaması için e, bunu şu kenardaki ilmekten değil, şöyle tam birazcık alttan alacağım. Şöyle bakın. Evet, yani biraz böyle paylı alacağım bunu. Evet, hemen yanından bir tane daha batıyorum. Şöyle bir kez daha batarak. Evet, yeterli olmuştur. Şunu da şu şekilde çıkartayım arkadaşlar, hemen unutmadan. Evet, gördüğünüz gibi çok düzgün bir zincir dikişi oluyor. Bakın hiç belli olmuyor bile. Üstelik esnek oluyor. Bunu bu şekilde tavsiye ederim. Ben çoğunlukla bu dikişi kullanıyorum. Çok da memnunum. Hemen çevirip göstereyim. Hatta şunu da bağlayabilirsiniz. Şöyle. Evet. Bunları da biraz kısaltalım ki bebeğin eline dolanmasın. Mümkün olduğu kadar kısa tutalım bunu. Parmaklarına dolanmaması için. Evet, gördüğünüz gibi hiç bir şurada bir fazlalık olmuyor. Baştan bırakmış olduğum iplikle diktiğim için gördüğünüz gibi burada bir iplik ucu falan artması olmuyor. Gayet temiz bir dikiş oluyor. Bunu bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim her zaman. Evet, hemen ön yüzüne çevirip göstermek istiyorum. Şu kenarlarını da şöyle elimizle düzeltelim. Şöyle bir hafif bir ütü yapmış gibi olalım.
Evet, gördüğünüz gibi tam e, düzgün yuvarlak bir e, parmak ucu oldu. Evet, şöyle eşini de göstereyim. Evet arkadaşlar, e, beremizin e, üzerindeki fiyongun e, bir ufak benzerini e, buradaki eldivenim içinde e, yaptım. Evet, şimdi nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Evet, şöyle dolayarak hemen bir ilmek çıkartıyorum. E, sıkıştırmıyoruz asla ilmeklere. iki, üç, evet, dört ilmek yaptım. Yani dört zincir yaptım. E, şimdi bu dördüncü zinciri tutuyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum üzerine. Tekrar doluyorum. Tuttuğum e, zincirin boşluğuna batıyorum. Yani tuttuğum zincire batıyorum. Evet, oradan da bir ilmek çıkardım. Evet, bir, iki, üç seferde çıktım. Yani bir üçlü trabzan yapmış oldum. Tekrar doluyorum. Hemen yandaki zincirin içine batıyorum. Evet, bir ilmek çıkardım. Yani bir e, zincir yapıyorum. İkisini bir alıyorum. İkisini bir alıyorum. Yine bir üçlü trabzan yapmış oldum. Evet, tekrar doluyorum. Hemen yanındaki zincire de aynısını yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç tane trabzanım oldu. Ee, buradaki artan zinciri de sökeceğim. Sorun olmuyor. Yine üç zincir çekiyorum. Sıkı olmayan üç zincir çekiyorum. Ee, arkaya döndürüyorum örgümü. Bir doluyorum. Hemen bakın, e, bu e, zincirin dibindeki boşluğa değil, yanındaki boşluğa batıyorum. Yani şu trabzanın boşluğuna batıyorum. Evet, kırmızı olduğu için e, pek gözükmüyor. Biraz zorluk çekiyorum arkadaşlar ben de görmekte. Evet, bir üçlü trabzan yaptım. Yine bir doluyorum. Hemen yanındaki trabzanın boş tepesine batıyorum. Boşluğuna demeyeyim de yani tepesine batıyorum. Evet, buradan da bir üçlü trabzan yapıyorum. Evet, iki, üç seferde çıktım. Tekrar doluyorum. Bakın buradaki en son bir üç zincirim vardı. Yukarı çıkmak için kullandığım. Evet, o üç zincirin üçüncüsünün halkasına batıyorum. Evet, buraya batmak çok önemli. Düzgün olması için. Evet, bakın buradan da bir ilmek çıkardım. Buraya da bir üçlü trabzan yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi düzgün oluyor böyle bu şekilde. Yine üç zincir çekiyorum. Son sıradayım arkadaşlar. Tekrar doluyorum. Yine bu dibindeki boşluğa değil, hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum.
Evet, bir üçlü trabzan yaptım. Yine bir doluyorum. Yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. üç zincirin tepesine batıyorum. Üçüncü halkasına. Evet, buraya da bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu kadar. Evet, şimdi ipi keserek çıkartıyorum. Evet, bakın buradaki artan uçlarımı da şurada bir fazla zincirim vardı, onu söküyorum. Evet arkadaşlar, bu, bu şekilde oluyor. Ee, bu şu artan ucu da şöyle alttan in, e, iplerin altından geçirerek şöyle tutturuyorum buraya, sökülmemesi için hem de gözükmemesi için. Şöyle ipin ucunu ortaya doğru getiriyorum. Yani bu e, örgümün ortasına doğru getiriyorum. Şuraya kadar getiriyorum. Çünkü buradan e, büzeceğimiz için bu ipin ucu tamamen kaybolup gidecek. Yani tamamen gizlenmiş olacak. Evet, ortaya kadar getirdim. Şimdi şöyle kesiyorum. Evet, şimdi bu uç aynı şekilde burayı da yapacağım. Evet arkadaşlar, bu ucu da ortaya kadar getirdim. Bunu da biraz daha kısaltıyorum. Evet, burası arka olacak. Burası da ön yüzü olacak. Evet, hemen biraz iple tam ortadan büzeceğim. Ee, arkaya doğru olacak şekilde şöyle arkaya doğru olacak. Evet arkadaşlar, üç kere dolayacağım. Ee, yalnız tam ortaladığımızdan emin olalım. Böyle kenarda olmasın. Evet, şöyle üç kere dolamak yeterli oluyor. Şimdi arkadan, arka yüzünde şöyle düğüm atarak bağlayalım. Evet, iki düğüm atmak yeterli oluyor. Evet arkadaşlar, bu uçlar da şöyle kısaca keselim. Evet, bunlar zaten gözükmüyor ön yüzünde. Ee, şimdi bunu eldivenimize tutturalım. Evet arkadaşlar, e, normal dikiş iğnesi ve dikiş ipliği kullanıyorum ben. E, dediğim gibi şöyle ipli olan taraflar altta kalacak şekilde yerleştirelim. E, ben gördüğünüz gibi bu şekilde yerleştirdim. Yani şu bir, e, iki diş gözükecek şekilde boşluk bıraktım alttan. Tam ortalayarak buraya tutturdum. Bunu da aynı şekilde yapacağım.
Evet, şöyle her iki tarafından, iki tarafından gözükmeyecek şekilde, ön yüzünde gözükmeyecek şekilde, çünkü ipim beyaz. Şöyle belli belirsiz gözükmeyecek şekilde tutturmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu bir tarafı yeterli. Şöyle düğüm atarak. Evet, ipimizi kısa keselim. Çünkü bebeğin parmaklarına dolanabilir. Buna dikkat edelim. Şimdi bu tarafı da dikeceğim. Yani bir tarafı diktim. Şimdi bu tarafı da dikeceğim. Evet, eldivenimizin yapımı bu kadar. Ee, inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim butonuna e, tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Değerli yorumlarınızı e, merakla bekliyorum. E, beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da bir sayfam var. Kendimce nokta isler adında. Oraya da yaptığınız çalışmaları gönderebilirsiniz. Benim e, videolarımdan izleyerek yaptığınız e, çalışmalarınızı gönderebilirsiniz. Orada yayınlıyorum. Ayrıca e, çok memnun olurum e, sayfamda yayınlamaktan. Buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum.